Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'in sünnetle ilişkisini, sünnetin Kur'an-ı Kerim'e göre nispetini ve pozisyonlarını okumuştuk bir önceki dersimizde. Şimdi sünnetin senet bakımından taksimini yapacak bize ve diyor ki aksamuha, sünnetin kısımları bi itibari senediha, senedi itibarıyla. Evet, bunlar nelerdir? Diyor ki tenkasimu sünnetü bi itibari ruvatiha anir rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan ravileri itibarıyla sünnet taksim olunur ila selâseti aksamin, üç kısma. Birincisi sünnetün mütevatiratün, mütevatir sünnet vardır ve sünnetün meşhuratun, meşhur sünnet vardır ve sünnetü ahadin ve sünnetü ahad vardır. Haberul vahid vardır yani. Hadis ma öyle bir hadistir ki bu, sünnettir ki bu ravaha an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, bunu Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan rivayet etmiştir. Cem'un, topluluk, bir topluluk rivayet etmiş. Öyle bir topluluk ki yemteni'u adeten, adet bakımından mümtenidir, imkansızdır. En yetevata efraduhu, o topluluğun fertlerinin anlaşması, gizli anlaşma içerisine girmesi, ala kezibin, bir yalan üzerine, yani yalan üzerine ittifakları mümkün olmayan bir topluluk tarafından Efendimiz'den rivayet edilen hadistir, sünnettir. Peki bu topluluğun ağırlıklardan ötürü ve bunların güvenilirliklerinden ve kalabalık olduklarından dolayı yalan üzerine ittifakları bunların mümkün olamaz. Böyle bir topluluk tarafından Efendimiz'den rivayet edilen hadistir. Daha bitmedi. Diyor ki ve ravaha hâzel cem'i, ve bu topluluktan da bu hadisi rivayet etmiştir. Cem'un mithluhu, böyle bir topluluk, yine bu özelliklerde bir topluluk rivayet etmiştir. Hatta vesalet ileyne, ta bize ulaşmıştır bu. Bir senedin, bir senetle ki küllü tabakatin min ruvatihi, o senedin bütün tabakaları cem'un, toplulukturlar. Öyle bir toplulukturlar ki ya la yettefikune, ittifak etmiyorlar, etmezler ala kezibin, yalan üzerine, min mebde'i telakki anir rasuli, Resul Efendimiz'den alma başlangıcından itibaren ila nihayetil vusul ileyna, ta bize vasıl oluncaya kadar, bizde son buluncaya kadar böyledir. İşte bu hadise biz mütevatir hadis diyoruz. Ve min hâzel kısmı, bu kısımdandır. Evet, mütevatir hadislerdendir, mütevatir sünnetlerdendir. Ve sünenül ameliyetü, ameli sünnetler, yani Efendimizin aleyhissalatü vesselamın amelinden aktarılan sünnetler.
Fi edâi salati namaz kılması hususunda ve fi savmi oruç tutması hususunda vel hacci hac hususunda vel ezani ezanı hususunda ve gayri zâlike min şe'airi din ve diğer dinin şiarından sayılan ibadetler hususunda evet rivayet olunan ameli hadisler bu kabildendirler. Elleti o dinin şiarlarından, dinin evet alametlerinden olan ibadetler ve olaylar ki telakkâhal muslimûne onu Müslümanlar almıştırlar. Anir Resulü Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir müşahede yoluyla bizatihi şahit olmuşlardır. Evis semâi yahut da bizatihi duymuşlardır. Sema yoluyla almışlardır. Cumu'an an cumu'in topluluktan topluluk bu şekilde almıştır. Min gayri ihtilafin fi asrin an asrin. Herhangi bir dönemle diğer dönem arasında bu özellikler bakımından bir fark yoktur. Ev kıtrin an kıtrin ya da herhangi bir bölgeyle, beldeyle diğer bölgeler arasında bir farklılık yoktur. Ve kalle en yucede fi sünenil kavliye. Kavli sünnetlerde bulunması azdır. Hadisün mütevatirun mütevatir hadis. Ve sünnetül meşhure, meşhur sünnete, meşhur hadise gelecek olursak, hiye meşhur hadis, meşhur sünnet, ma öyle bir hadistir ki ravaha bu hadisi, bu sünneti rivayet etmiştir. An Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan sahabiyyun ev ithnani ev cem'un lem yeblu hadde cem'it tevatür. Bir sahabi, iki sahabi ya da evet çok sahabiler yani üç ve fazlası sahabi rivayet etmiştir ama bu topluluk, bu çokluk tevatür haddine, tevatür sınırına ulaşmamıştır. Yani mütevatir sınırından altta bir, iki veya daha fazla kişiler tarafından rivayet edilmiştir bu hadis. Evet. Sümme ravaha an hâzer ravi evur ruvati. Sonra bu tek ravi ise, tek sahabi ise ondan daha fazlasıyla bu fazla sahabilerden rivayet etmiştir bu hadisi. Cem'un min cumu'u tevatür, tevatür çoğunluğundan bir çoğunluk. Yani ikinci aşamada, ikinci halkada rivayet edenler mütevatir kuvvetinde bir toplulukturlar. Ve ravaha an hâzel cem'i cem'un misluhu. Ve aynı şekilde bu ikinci halkadan da bunu yine bu gibi mütevatir seviyesinde olan bir topluluk rivayet etmiştir. An hâzel cem'i cem'un misluhu. Bundan da aynı şekilde böyle bir topluluk rivayet etmiştir. Hatta vasalet ileyna, ta bize ulaşmıştır. Yani ilk tabakası mütevatir değildir meşhur hadisin. Fakat ikinci tabakadan itibaren meşhur olaraktan bize kadar gelmiştir diyor. Bir senedin, bir senetle ki yani bize gelen bu hadis bir senetle gelmiştir ki evvelü tabakatin fihi, Bunun ilk tabakası semi'u miner rasuli kavlehu, Efendimizin sözünü işitmişlerdir. Ev şahedu fi'lehu, Efendimizin aleyhissalatü vesselamın bir işini, bir fiilini şahit olmuşlardır ya da ferdün ev ferdani ev efradun, ferdün ya tek bir ferttir bunu rivayetten, ev ferdani ya da iki ferttir. Ev efradun lem yasilu ila cem'i tevatür ya da çoğunluk bir grup Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duymuş ya da şahit olmuş, görmüştür. Ama bu çoğunluk mütevatir seviyesinde değildir. İlk seviyede, ilk halkada durum budur. Ve sairu tabakatihi cumu'u tevatür. Fakat bundan sonraki diğer tabakaları, bu tabakadan alan tabakalar ve diğer tabakaların hepsi tevatür seviyesindeki tabakalardır, gruplardır. Ve min hâzel kısmı, bu kısım hadislerdendir, bu tür meşhur hadislerdendir. Bazul ahadisi, bazı hadisler, elleti, o bazı hadisler ki revaha an Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz'den o hadisi rivayet etmiştir. Ömer ibn-i Hattab, Abdullah ibn Mes'udin, Ebu Bekir'in Sıddık'u, bu sahabiler. Sümme revaha an ahadi haulâi, sonra bunların birinden bu hadisi almıştır, rivayet etmiştir. Cem'un, bir topluluk ki la yettefiku efraduhu ala kezibin, onun evet efradının kezip üzerine ittifakları mümkün değildir. İşte yani ne olmuştur? İkinci halkada hemen mütevatir seviyesine çıkmıştır. Birinci halkada değildir. Bu tür hadisler bu kabil meşhur sünnetlerden, meşhur hadislerdendir. Ne gibi örneği meşhur hadisin? Mitlü hadisi innemel a'malu bin niyat, innemel a'malu bin niyat hadisi gibidir. Ve hadisi bünyel İslamu ala hamsin, bu hadis gibidir. Ve hadisi la zarara ve la zirara, la zarara ve la zirara hadisleri gibidir. Bu hadisler birçok yerde bilinen meşhur hadislerdir. Ve bu özelliklere sahiptirler. Yani ilk evet ravilerine bakıyoruz sahabe-i kiramdan mütevatir değillerdir. Fakat ikinci tabakadan itibaren bize mütevatir tabakalarla ulaşmışlardır. Tabi burada yapmış olduğu meşhur sünnet tarifi usulcülerin, usul fıkıhçıların almış olduğu tariftir. Fakat üzerinde farklı ihtilaflar vardır. Burada hadisçilerin gözüyle baktığımızda hadisçiler bu şeylerin yani tabakaların mütevatir olmasını şart koşmuyorlar. Evet, meşhur hadis budur. Meşhur hadisin tanımını yaptı. Şimdi meşhur hadisle mütevatir hadisi arasında bir takım benzerlikler var ve bir takım farklılıklar var. Onları ifade edecek. Diyor ki fel farku beyne sünnetil mütevatirati ve sünnetil meşhurati. Meşhur hadisle mütevatir hadis arasındaki fark enne sünnetel mütevatirate, mütevatir hadis, mütevatir sünnet, küllü halakatin fi silsileti senediha, senedi zincirinde bulunan her bir halka cem'u tevatür, tevatür topluluğudur. Min mebde'i telakki anir rasuli, Efendimiz'den almak başlangıcından ila usuliha ileyna, bize varmak sonucuna kadar bütün halkalarına bakıyoruz. Mütevatir seviyesindedir. Evet, kizip üzerine ittifakı mümkün olmayan Güçlü bir topluluk vardır. Ve emme sünnetül meşhuratü, fakat sünnet-i meşhura, meşhur hadis, fel halkatul ula fi senediha, evet senedindeki, senet zincirindeki ilk halkası leyset cem'an min cumu'i tevatür. Tevatür topluluklarından bir topluluk değildir. Velillezî telakkaha anir rasuli, bilakis oradaki ilk halka, yani Resulullah Efendimiz'den ilk duyan halka vahidun tek kişidir, ev ithnani iki kişidir. Ev cem'un lem yeblug cem'a tevatür ya da bir topluluktur ama mütevatir seviyesinde bir topluluk değildir. Ve sairul halakati, fakat diğer halkaları meşhurun cem'u tevatür, tevatür çoğunluğuna ulaşmıştır. Aynı mütevatir hadis gibi. Dolayısıyla burada bir tek fark birinci halkada gözüküyor. Bunları anlattı. Meşhur hadis, evet mütevatir hadis anlattı ve üçüncü kısmı sünnetül ahade geldi sıra. Ve sünnetül ahad, buradaki taksime göre devam ediyoruz. Ahad hadis, evet haberul vahid diyoruz. Hiye haberul vahid, ma öyle bir hadistir ki, öyle bir sünnettir ki ravaha anir rasuli, onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet etmiştir. Ahadun tekil şahsiyetler, tek kişiler yani. Öyle bir tek kişiler ki lem tebulug cumu'at tevatür, tevatür topluluğuna, tevatür sayısına ulaşmamıştır. Nasıl yani? Bir en ravaha anir rasuli, ki bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet etmiştir. Vahidun ev ithnani, bir kişi, iki kişi, ev cem'un lem yeblug hatta tevatür ya da mütevatir seviyesine ulaşmayan bir topluluk Efendimiz'den bunu almıştır, rivayet etmiştir. Ve ravaha an hadel ravi misluhu. Bundan da aynı şekilde benzerleri rivayet etmiştir. Ve hakeza bu şekilde rivayet edilmiştir. Hatta vesalet ileyna, ta bize ulaşmıştır bu bir senedin, bir senetle ki tabakatuhu ahadun la cumu'u tevatür. Bütün tabakaları ahadlerdir. Hiçbir tabakasında mütevatir seviyesine ulaşmamıştır. Ne birinci tabakada, evet mütevatir hadiste olduğu gibi, ne ikinci tabakada ulaşmıştır. Meşhur hadiste olduğu gibi ve diğer tabakalarında da aynı şekilde böyle gelmiştir. Birinci ve ikinci tabakada da mütevatir değildir. Bu tür gelen hadisler ister aziz olsun, ister evet tekil fertler tarafından rivayet edilmiş olsun, buna sünnetül ahad deniliyor. Ve hakeza, ve bu şekilde rivayet edilmiştir. Mütevatir evet olmayan şahıslar tarafından rivayet edilmiştir. Hatta vesalet ileyna, ta bize ulaşıncaya kadar bir senedin, bir senetle ki tabakatuhu ahadun, onun tabakaları fertlerdir. La cumu'u tevatür, mütevatir çoğunluğu değildir. Min hadel kısmı, bu kısım hadistendir. Yani haberül vahittir. Ekserul ahadisi, hadislerin çoğunluğu, elleti hadisler ki cümiat fi kütübi sünnet. Evet, hadis kitaplarında toplanmış hadislerin çoğunluğu bu kabil haberül vahidlerdirler. Ve tüsemme, bu kısım evet sünnetül ahadler isimlendirilir. Haberel vahidi, haberül vahid diye isimlendirilirler.
Kat'iyyühâ ve zanniyyühâ. Hadisin kat'i olanı ve zanni olanı. Evet. Kat'i ve zannilik iki açıdan değerlendirilir. Birincisi vurud açısından kat'i ve zanni olmaklık vardır. İkincisi ise delalet açısından kat'i ve zanni olmaklık vardır. Kur'an-ı Kerim malumunuz bütün ayetleri, bütün baştan sona harekeleriyle birlikte mütevatirdir. Bunların içerisinde zannilerin bulunması mümkün değildir. Fakat hadislerin vurudu bakımından bakıldığında kat'i olanları vardır, mütevatirlerdir. Zanni olanları vardır, ahatlardır. Evet, bir de meşhur olanlar vardır. Bunlara Hanefiler kat'iye yakın bir zan derler. Kat'iye yakın bir zan. Kat'iye mütevatire benzediğini Hanefiler kabul ederler bunun. Diğer açıdan baktığımızda delalet bakımından kat'i ve zanni olmaklığına baktığımızda delalet açısından kat'i olmaklığı mananın, mefhumun, hükmün ikinci bir ihtimalinin bulunmaması demekti. Dolayısıyla mefhumun, mananın ikinci bir ihtimali yoksa bu kat'idir delalet bakımından. Dolayısıyla bu tür evet kat'i delale olan ifadeler Kur'an-ı Kerim'de de vardır. Sünnet-i Seniyye'de de vardır. Zanni delale ise ikinci bir ihtimali bulunan mefhum manaya sahip olan ifadelerdir demiştik. Bu aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de ve Sünnet-i Nebi'de de bulunabilir. Bunu anlatacak şimdi. Diyor kat'iyyühâ ve zanniyyühâ. Sünnetin kat'i olanı, zanni olanı. Emme min cihetil vurudi, vurud bakımından bakacak olursak, yani sabit olma bakımından, bize gelmesi bakımından değerlendirecek olduğumuzda sünnetül mütevatiretü, mütevatir hadisler kat'iyetül vurudi, vurudu kat'idir. Bize gelmesi kat'idir. Anir Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Efendimiz'den sadır olması bunun kat'idir yani. İçin böyledir. Lienne tevatüren nakli. Çünkü naklin mütevatir olmaklığı, biraz önce bahsetmiş olduğumuz mütevatir şartlarının oluşması yüfidül cezme, kesinliği ifade eder ve kat'iyeti ifade eder. Bi sıhhatil haberi, haberin yani rivayetin sıhhati bakımından kat'iyeti ve kesinliği ifade eder. Kema kaddemne. Bunu daha önce söylemiştik. Ve sünnetül meşhuratu, meşhur hadis ise kat'iyetül vurud, vurudu kat'idir. Anis sahabiyyi ev sahabetillezine telakkavha anir rasuli. Evet, o hadisin sahabiden ya da birden fazla sahabi rivayet etmişse o sahabilerden evet vurudu kat'idir. Litevatürün nakli anhum. Onlardan çünkü ikinci halkada mütevatir seviyesine çıkmıştır bu meşhur hadis. Velakinna, fakat bu meşhur hadis leyset kat'iyetel vurudi, vurudu kat'i değildir. Anir Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'dan. Yani evvele men telakka anhu, çünkü Efendimiz'den ilk bu hadisi alan şahıs ve şahıslar leyse cem'at tevatür, tevatür topluluğu değillerdir. Ve lihâze, bundan dolayı yani bu hadisler sahabiden sabit olma bakımından kat'i olduğundan dolayı Evet, cealeha fukahaul hanefiyeti, Hanefi fakihleri meşhur hadisleri kılmışlardır, kabul etmişlerdir. Fi hükmü sünnetil mütevatirati, mütevatir sünnetler hükmünde kabul etmişlerdir. Fe yukhassasu biha, öyleyse Hanefilere göre tahsis yapılır bu meşhur hadislerle. Amul Kur'an'ı, Kur'an'ın umumi hükümleri ve yukayyidu biha mutlakuhu, yine Kur'an-ı Kerim'in mutlak hükümleri, kayıtsız hükümleri bunlarla kayıtlı hale gelebilir. Niçin peki böyle olur Hanefilere göre, niçin böyledir? Enneha, çünkü bu meşhur hadis maktu'un vuruduha anis sahabiyyi. Sahabiden varit olmaklığı kesindir, kat'idir. Ve sahabi ise hüccetun ve sikatun, delildir kendisi, sikattır, güvenilir. Fi naklihi anir Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz'den nakli hususunda güvenilirdir, kesindir. Ve min ecli hâze, bundan dolayı sahabinin bu güvenilirliğinden ötürü kânet mertebetuhâ, meşhur hadisin mertebesi olmuştur. Fi mezhebihim, Hanefilere göre beynel mütevatiri ve haberil vahid, mütevatirle haberül vahid, evet, mertebelerinin arasında, seviyelerinin arasında olmuştur diyor. Ve sünnetül ahad, ahad hadislere, haberül vahide gelecek olursak, bunlar nedirler? Zanniyetul vurudi, bunların vurudu, gelmesi zannidir. Anir Resulü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve kezalike anis sahabeti, sahabiden de aynı şekilde gelmesi zannidir. Lienne senedeha, çünkü haberül vahidin senedi la yufidul kat'a, kat'a ifade etmez hiçbir mertebesinde. Yani ne Efendimiz'den rivayet noktasında kat'iyet vardır bunda, ne de sahabiden rivayet noktasında bir kat'iyet söz konusudur. Ve hemen min cihet delale, şimdi birinci açıyı anladık. Yani vürut bakımından, sübut bakımından evet hadislerin durumunu gördük. Mütevatir olanlar kat'idir dedik. Ahad olanlar zannidir dedik. Meşhur olanlar ikisinin arasında bir mertebededir. Fakat hüküm bakımından Hanefilere göre mütevatir hükmündedir dedik. Evet, bu şeyi anlattıktan sonra vürut bakımından hadislerin durumunu, kat'i ve zanniliğini anlattıktan sonra ikinci bir açıya geliyor ve emmâ min ciheti delale. Delalet noktasına gelince, yani hadislerin delalet bakımından ve kat'i ve zanni olması incelendiğinde feküllü sünnetin min hâzihil aksâmi selâseti, bu zikretmiş olduğumuz üç kısımdan herhangi bir hadis, bütün hadisler yani kat tekûnü kat'iyete delale, bunlar bazen kat'iyü delale olabilir. İzâ kâne nassuhâ lâ ihtemil te'vilen, nas tevile ihtimalli değilse, yani ifade ikinci manayı içerir tarzda değilse. Fakat tekûnü zanniyete delale, kimi zamanda bakarsın ifadeler zanniyyü delale olur. İzâ kâne nassuhâ yahtemilü tevil, nassı tevile ihtimal ettiği zaman da böyledir. Yani bu durumda delalet bakımından Kur'an-ı Kerim'le durumu aynıdır. Kur'an-ı Kerim'de de delalet bakımından kat'i ve zanni olabildiği gibi hadiste de kat'i ve zanni olabilir. Bu Kur'an-ı Kerim'le Evet, hadisin bu ortak noktalarından dolayı usul fıkıhta işlenen elfaz bahisleri Kur'an ve sünnetin ortak bahisleri olarak işlenirler. Ve minel mukaraneti beyne nususil Kur'ani ve nususis sünneti, Kur'an naslarıyla sünnet naslarının arasında karşılaşma yapmaktan min cihetil kat'iyeti ve zanniyeti, hem kat'iyet hem zanniyet bakımından, yani bunları kat'iyet ve zanniyet bakımından karşılaştırdığımızda Kur'an ve sünnet naslarını yentücü ortaya çıkar. Enne nususal Kur'anil Kerim, Kur'an-ı Kerim'in nasları külleha kat'iyetül vurud. Hepsi vurudu kat'idir. Efendimiz'den bize ve Rabbul Alemin'den Efendimiz'e inişi bizim için kat'idir. Ve minha, yine Kur'an-ı Kerim naslarından vardır. Ma huve kat'i delale, delaleti kat'i olanlar vardır. Ve minha ma huve zanniyyü delale. İçerisinden bunların zanniyyü delale olanlar da vardır. Ve emme sünnetü, sünnete gelecek olursak feminha, sünnetin bir kısmı ma huve kat'iyyül vurud, vurudu kat'idir. Evet, kat'iyyül vurud olan nedir? Mütevatir hadisler demiştik. Ve minha ma huve zanniyyül vurud, ve hadislerin içerisinden kimileri de vardır. Zanniyyül vuruddur. Efendimiz'den ve sahabeden zannidir. Meşhur hadisler ve ahad hadisler gibi. Ve küllü vahidin minhuma, yine hadisin kat'iyyül vurud olsun, zanniyyül vurud olsun. Her ikisi de hadislerin hangisi olursa olsun kad yekûnu kat'iyyel delale, delalet kat'i olabilir kimi zaman ve kad yekûnu zanniyye delale, ve kimi zaman da bakarsınız zanniyyü delale olur. Yani ihtimalli bir ifade olabilir. İnşallah burada kalalım. Yarın kaldığımız yerden devam etmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve habibina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.